Merhaba arkadaşlar. Dediğimiz gibi arkadaşlar on on e, abone olmuşum arkadaşlar ve komutun devamı gelecekti arkadaşlar. Geldi hatta arkadaşlar. E, ses geliyorsa özür dileyim, o zaman başlayalım. Arkadaşlar en sonunda bu piyayı savaşacağız komutları arkadaşlar. O yüzden hızlı bir şekilde iki ne hareketi sonra indirmesi biliyorum arkadaşlar komutu. Bu uçuma arkadaşlar uçuyor. Süt içtim. Hatta komutları göstereyim uçurmada. Tek uçurmadan göstereceğim. Çünkü Kevin'in gidip siz biliyorsunuz. Bilmiyorsanız bir, bir sonraki videoda arkadaşlar toprak duvar bu. Toprak duvar geldi önüme arkadaşlar. Böyle bir şekilde. Neydi? Arkadaşlar bu da komut blok veriyor bana. İşte. Bu da şey arkadaşlar. Bana toprak veriyor. Bu beni hayatta ama bu da beni yaratıcı yapıyor. Şu komutları gösterelim. Game of sıfır boyalı otuz altı elli beş. O yere boyalı otuz altı elli beş yazar yere kendi oyuncu isminizi yazın. Aynısı crafting'in bir. Game mode bir boyalı. Yazarsanız oluyor. Babi'nin ne hareketi arkadaşlar? İndirmesi. Şimdi yamulma, düzelme, yatma kalkmaydı galiba bu. Evet, yatma kalkma, evet. Arkadaşlar bu komutları bulana kadar canım çıktı. Arkadaşlar bu bana bin can veriyor. Bu arkadaşlar bu hani Nick Yosin de şöyle yapıyor ya ya ıı, öyle yapıyor ya ya Nick Yosin atıyor ya arkadaşlar. Onun komutu bu. Yazıyorsunuz. Arkadaşlar bu arada boyalı otuz altı elli beş olan yere kendi isminizi yazın arkadaşlar. Kaç kere diyorum arkadaşlar, yazmıyorsunuz. Tamam. Bu da arkadaşlar onun indirmesi. Bu da Kevin'in ışınlanması arkadaşlar. Elime kılıç al. Bakın ışınlandım. Neyse bu var. Bu da arkadaşlar Nick Yosin komutu. Bana hasar vermez ama bu Nick Yosin komutu arkadaşlar. Göstereyim bu. Nick Yosin komutu bu arkadaşlar. S S aydırırsanız kapatıyorum. Nick Yosin komutu zaten. Bu ışınlanma komutuydu arkadaşlar. En güzel üç komut. Bu yapı bloğu veriyor. Arkadaşlar bu yazı yazdırıyor. Arkadaşlar yazıyı göstereceğim birazdan nasıl yazdığını. Bakın Babi nerede? Kevin yazıyor yukarıda. Bir dakika arkadaşlar, onun komutu da bu.
E, Babina'daki bu yerine istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Boyalı yerine de istediğiniz her şeyi. Bu da o kadar arkadaşlar yazıyor. Sana sekiz saat veriyorum boyalı diye. Arkadaşlar bu da Babina'daki Kevin. Böyle arkadaşlar. Komutlar beğendiyseniz arkadaşlar Player'ya savaşmaya başlayalım arkadaşlar. Player'ı uçurabilirim arkadaşlar. Bana Kevin'in kılıcı lazım. Çünkü Player'ı yamutacağım. Hazır mısınız arkadaşlar? Bir dakika. Hangisiydi? Babi'nin hareketi bu muydu? Arkadaşlar videoma like ata kadar abone olmazsanız herkes yapacak. Bakın yamulduk düzelttim. Neyse arkadaşlar video bitsin. Bir dahaki bölümde Player'ya savaşacağız arkadaşlar. Onu bu cam kapsülü de çıkartıp savaşacağım. O, hoşça kalın. Mutlu kalın. Bye.